Selamlar dostlar, Ubisoft partnerliğinde bir videoyla daha birlikteyiz. Star Wars Outlaws'u 5-10 saat civarında oynadım ve açıkçası oyunu beğendim. Ubisoft eski günlerine geri dönüyor diye düşünüyorum. Güzel oyunlar yapmaya başladılar yine. Oyunun hikayesiyle başlayalım. Hikayeyi tabii ki çok dikkate almadım. Karakterimiz bulunduğu yerden kaçmayı hedefleyen eski kulağı kesik hırsızlardan biri. Bu yüzden gizlilik nedir çok iyi biliyor ve tam olarak mekaniğe yansıyan şey de bu. Evet, bu bir gizlilik oyunu. Bazı yerlerde hatta zorunlu gizlilik var ki ben gizliliği hiç sevmeyen bir insan olarak buralardan bile keyif aldım. Çünkü gizliliği de kendi içinde farklılaştırarak sunmayı başarabilmişler ve bu da oynanışı çeşitlendirebildiği için kolay kolay sıkmıyor. Gizliliğindeki temel problemse yapay zekasının mal olması. Bazen alarm çalıyor oyunda ama düşmanlar keko keko etrafta dolaşıyor, bizi bulamıyorlar. Bunu da halletselerdi oyun 70 küsür puanlarda değil 80 küsür puanlarda dolanır dururdu da neyse. Her güzelin bir kusuru vardır arkadaşlar. Gene oyun içindeki karakter etkileşimlerini de pek beğenmedim. Dikili ağaç gibi konumlandırmışlar NPC'leri. Ne muhabbete girebiliyoruz ne bize tepki veriyorlar. Orada öylece dikilip duruyorlar. Tamam, bazısı muhabbet ediyor kendi arasında ama öyle çok ahım şahım oyun içi duyup da ulan vay be diyebileceğimiz muhabbetler yok. Eşyalar da böyle. Kolay kolay eşya etkileşimi de yok. Bunlar da birleşince oyunun ne yazık ki dünyası zedeleniyor ve oyun içindeki gerçekliğe kendimizi yaslayamıyoruz. Bir başka sıkıntı bence cutscene'lerin zor diye giriyor olmasıydı. Tam elimi bir şeye uzatacağım mesela, cutscene giriyor. Lan dur yapacaklarım vardı diyemiyoruz. Elimizden bu alınıyor. Cutscene'in ne zaman gireceğini başka oyunlarda az çok anlayabiliyoruz ama Star Wars Outlaws için bu açıkçası biraz zor olmuş. Hiç beklemediğim anda cutscene'e girdik defalarca. Lan dedim ne oluyoruz? Karakterlerin suratları da biraz garip açıkçası. Geldik 2024'e, artık daha canlı, daha yüz mimikli karakterler bekliyor insan ama Star Wars Outlaws ne yazık ki bunu da çok iyi sunamıyor. Şifre çözme olayları ise bayıldığım olaylar oldu. Birinde melodik bir şifre çözme metodu var. Kasayı dinliyoruz ve ona göre aletimizle şifreyi çözüyoruz. Karşıma kasa çıksın, kapı çıksın diye dua ediyordum oyunda. Çünkü bu işten bayağı bir zevk almıştım. Diğer şifre çözme olayı da bilgisayarlar için kullanılmış. Basit bulmacalarda olan sayıları satırlarla eşleştirme işlemini yapıyoruz ve bu da eğlenceli açıkçası. Defalarca tekrar edince sıksa da iş gördüğünü, eğlendirdiğini söylemem lazım. Oyunun müzikleri de muazzam. Tamam, Star Wars evrenindeyiz diyoruz rahatlıkla ve bu aidiyet çok önemli. Bazı kıyı köşe karakterlerle olan iletişim ve karakterimizin bunlara zaman içindeki tepkisi de güzeldi. Mesela bir elemandan içeri giriş için ne yapmamız gerektiğini öğreniyoruz. Para veriyoruz bu iş için. Sonra bunun dolandırıcı olduğu ortaya çıkıyor. Geri döndüğümüzde elemanın kaçmış olduğunu görüyoruz ve karakterimiz sadece bakmakla yetinmiyor. Bu olaya bir tepki veriyor.
Bazı oyunlarda bu bile yok artık ama Star Wars Outlaws bunu birçok yerde tekrarlıyor ve oyunu canlı kılıyor. Oyunda alet kontrolleri de fena değil. Speeder'ımızı başlarda kontrol etmesi zor gelse de alışınca ve yükseltmelerini alınca baba kaçar diyerek sağa sola abanabiliyoruz. Uzaydaki savaşlarda fena değil ama 3 boyutlu bir evrende uzay aracı sürmek benim midemi bulandırdığından fazla yapamadım. Vücudum buna el vermiyor yani. Siz belki seversiniz. Silah savaşları bence hiç olmamış. Ne sıkıyoruz biz? Bu tepkiler de ne diyor insan? Üzerine çok düşmemişler bence. Çünkü asıl üzerine düştükleri şey yanımızda dolanan ufak yaratık. Star Wars da bundan ekmeğini ne yedi be abi? R2-D2'sudur, BB-8'idir, bebek Yoda'sıdır, aldı gittiler mübarek. Neyse, bu oyunda Nix var. Ona emir veriyoruz, yapıyor. Her şeyi onunla yürütüyoruz resmen. Bu benim hoşuma gitti. Sizin gider mi bilemiyorum. Bulmacaları çözmede de bayağı yardımı dokunuyor. Aferin lan Nix diyoruz bol bol. Harita yeterince geniş ama yeterince de boş ne yazık ki. Bu yüzden Star Wars Outlaws ana görevini temel alarak ilerlediğinizde bolca keyif alabileceğiniz, biraz yanlara doğru sıçrama yaptığınızda bence keyfinizin düşeceği bir Ubisoft oyunu olmuş.